Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin beraber güzel paylaşımlarını sunacağız. Sevilen oyunculardan göz okşayacak en güzel paylaşımları sunuyoruz. Romantik anlarını birlikte geçiren bu çiftler bakalım ne zaman düğün haberini verecektir. Evlilik haberini merakla beklediğimiz bu güzel çiftlerin en özel romantik paylaşımları sizler için sunulmaktadır. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.